Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz. Öncelikle ödüllerimizi alacağız. O 200 GB var burada. Bo'yu açıyorum bu arada. Bu kötü hesabım tabi. Aslında 56 karakterim ama bu kötü hesabım. 4 hesabım var benim. Evet arkadaşlar. Şimdi dükkandaki bedava şeyleri alıyorum. Bir tane oyuncu simgesi geldi. Bir tane bundan geldi. 3 puanım. 10 rastgele star hediyesi. Süper Ender. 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 Bir destansı gelsin be. Süper Ender. Ender. Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ender, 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 Ender. Tamam. Mecha Finx. Ona bak. Neyse. Öyle hızlıca bunları sizin için bir günde biriktirdim. Şöyle GB'lerimizi alalım. Boğumuzu da alacağız sonra çünkü. Ha, boğayı alamıyoruz. Neyse. Belki GB çıkar. Destansı Barley mi geldi? Evet, Barley geldi. Kötü ya. Bibi bekliyordum. Bibi ya da Mortis güzel olurdu. Oo. Hiçbir şey gelmedi. Açtım. Bo geliyor bir de. 17 karakter oldum. Kim açacağım? Carl'ı açacağım tabii ki. Ah, haydi. Tamam. Ah, şurada iki tane bırakmışım yanlışlıkla.
En azından güzel altın geldi arkadaşlar. Kimi güçlendirsem şöyle Bo gelmişti. Bo'yu güçlendireyim. Bu arada mortisim yok. Böyle yaptım. İyi, 4 seviye yetmez. 5 seviye yapalım. Bir de şeyi güçlendirelim bari. Böyle 6 seviye oldu hatta bu. Bari 7 seviye yapalım. Şey de yapalım. Boyu da 7 seviye. Yapamıyoruz. Evet. Herkese bay bay arkadaşlar.